Deprem bölgesinde 76 bin konutun ailelere teslim edilmesinin ardından aileler de yeni evlerine taşınmaya başladılar. Biz de Gaziantep'te Alan ailesinin evine geldik.
Ben Mahmut Alan. Bir yıla bu kadar ev yetişmez diye düşündük. Ama gördük ki yetiştirdiler. Dedi ki bu kadar hızlı bir şekilde, bu kadar güzel bir şekilde nasıl yaptılar? Cumhurbaşkanımız verdiyse sözü tutar. Biz inanmıyorduk ama geldik gördük. Evleri çok güzel bir şekilde yapmış ve bizlere teslim etti. Şu an biz kafamızı rahat bir şekilde yatağa koyuyoruz, yatıyoruz. Evler çok güzel. Bizlere emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum. Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımıza hepsi verdiği sözünü tuttu. Allah hepsinden razı olsun diyoruz.